Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Reeder Teknoloji e, hissesini inceleyeceğim. Kendi yorumlarımı katacağım biraz. Şirket çoğunuzun bildiği üzere telefon üretiyor, telefon satıyor. Ama bu genel olarak insanların bildiği, bir de bilme, bilinmeyen tarafları var, güzel tarafları var. Onlardan biraz sonra bahsedeceğim. Öncelikle direkt bilançosuna girelim. Ee, burada gözümde takılan şey borcunun çok artması. Yani biraz, yani yüzde yüz artmış neredeyse diğer aya göre de. Fakat şirketin e, yatırım kararları var aldığı. Onunla alakalıdır muhtemelen. Yani büyüme için borçlanıyorlar. Fena değil. Ya esas faaliyet karını, satışlarını vesaire bence gayet iyi arttırmış. Şimdi bir e, basit hisse değerleme modelimize geçelim. Biliyorsunuz sermayesini ve karını aldım. Sermayesinin e, hisse başına yani karı, esas faaliyet karı bu. Şimdi bunu F K ile çarpacağız. Burada gördüğünüz üzere sektörün ağırlıklı ortalaması medyanı kırk iki seviyelerinde, ben e, kırk ile çarpacağım. Burada eder fiyatı kırk altı lira yetmiş kuruş gibi gözüküyor. Şu an zaten hisse düşmeye devam ediyor. Biraz sonra bahsedeceğim ondan. Bir de öz kaynaklarına göre eder fiyatına bakalım. Şöyle hızlı olsun. Evet. Öz kaynaklarına göre de e, böyle şimdi F K ile çarpalım. Yani öz kaynaklarına göre de bu şekilde gözüküyor. Bir de bunun ortalamasını alalım bir. Bölü iki. Yani maksimum bence gidebileceği fiyat şu an hissenin bu. Ya uzun vade içinde de bence gidebilir. Eğer yatırımlarını vesaire gerçekleştirebilirse başarılı bir şekilde. Genel olarak baktığımızda kaynaklar da güzel gözüküyor. Net kar marjı artmış. E, cari oranı artmış. Kaldıraç oranı düşmüş. Öz kaynak karlılığı e, fazla düşmemiş bence bu piyasaya göre. Çarpanları tabii ki bir tık pahalı duruyor. Yani şunlar bir yarıya inse güzel olur ama tabii bu piyasada biraz mümkün değil gibi. Ya gelecek bilançolarla muhtemelen artık erir gibi duruyor kısım. Onun harici şirket bilgilerine bakalım. Ortaklık yapısında. Ortaklık yapısı biraz karışık duruyor maalesef. Ama en azından e, şura fena değil yani. Oy hakkı tabii elliyi geçseymiş iyiymiş ama. Ha, şimdi geldik asıl olaya. Yani sadece telefondan ibaret olmadığını söylemiştim. Şirketin iştiraklerine baktığımızda e, pilden tutun, telefon üretimi satımından tutun, e, oyun sektöründen tutun, yazılım, yani her türlü teknolojik şey. Yani zaten teknoloji şirketi.
Karnesine de baktığımızda gayet güzel gözüküyor. Takasına baktığımızda da genelde aslında küçük yatırımcının elinde olan bir hisse gibi. Zaten ben de halka arzından beri tuttuğum bir hisse, üzerine ekleme falan da yaptım. Yani muhtemelen ondandır. E, yabancının da payı e, fena olmayan bir seviyede. Yabancıdır, e, yatırım fonlarıdır vesaire. Şöyle bakalım. Emeklilik fonları, yatırım fonları falan. Fena değil yani. Şirketin internet sitesini incelediğimizde gayet güzel duruyor. Gayet böyle inovatif bir şirket olarak duruyor. Zaten <laughs> yakın zamanda da ünlü isimlerle bayağı reklam yaptılar. Televizyon, telefon vesaire. Seda Sayan da vardı sanırım. Ee, daha çok telefonla ön plana çıkan bir şirket. Zaten e, ucuz telefonların şu an talebinin azalacağını düşünmüyorum. Hatta artabilir. Çünkü ya eskiden enflasyon çok yüksekti. İşte kredi kartları vesaire çok şeydi, rahattı. Şu an faizler yükseldi. Enflasyonda düşüş beklentileri var. Kredi kartlarında biraz e, tedbirler getirildi. Hani pahalı telefonlardan ucuz telefona kayma olabilir. Ama e, kayma olmasa bile talebinin çok değişeceğini düşünmüyorum. Ama kimsenin dikkat etmediği kısım asıl e, yan ürünler. Yani kulaklık, ses sistemi, e, giyilebilir teknoloji diyor mesela kulaklık e, falan. Robot süpürge, masaj aleti, televizyon vesaire, bilgisayar falan da var. Asıl bu yan ürünlerden daha da iyi para kazanabileceğine inanıyorum ben. Evet, burada yakın zamanda e, blockchain destekli kişisel A I asistanı falan diyor. Yapay zeka ile blockchain ile alakalı bir olay. E, işbirliği ortaklık anlaşması diyor. Ya burada şirketin bayağı yazılımla haşır neşir olduğunu görüyoruz. Zaten yapay zeka da çok popüler bu ara biliyorsunuz. Bu şirketin olumlu tarafları tabii ki. Çok olumlu bir tarafı ki zaten şirket bununla uçtu. Yani elektrikli araba projesi var. Eğer başarılı olabilirlerse gerçekten şirket bayağı değer kazanır. Ama olumsuz taraflarda işte bu haberlerin bilançonun falan çok geç gelmesi, hisseyi süründürmeleri vesaire yatırımcısında bayağı e, itibar kaybı oldu tabii. Bir güvensizlik oluştu. Ama toparlayabilirler. Çok da sıkıntı bir olay değil. Ama o güveni tazelemeleri lazım. Gerçekten göstermeleri lazım yatırımcılarına. Biz bunu yapacağız diye. Burada görüyorsunuz bir beş bin altı yüz metrekarelik diyor. dokuz bin adet diyor yıllık kapasite diyor. Bir e, üretim tesisi için e, araziyi valiliğe sunmuşlar. Bunun kap haberi gelmiş. Şimdi şirketin grafiğine geldiğimizde e, burada bir düşen kanal vardı. Düşeni kırdı. Sonra bir tepki yükselişi aldı ama e, şimdi bir geri düşüyor. Kısa vadede e, bu düşüş devam ederse bu hızla şuradaki boşluğu doldurmak istiyor olabilir. Yani belli olmaz. Ama e, şuradan da dönerse Belki burada bir dinlenir hisse. Çünkü gerek çarpanları olsun, işte gerek yatırımcının güvensizliği olsun falan. Hani burada bir dinlenip yukarı gidebilir. Yani uzun vadede benim düşüncem e, yine en kötü zirve fiyatlarına geleceğidir. Teknikten de çok anlamam zaten, burada işte destekleri, dirençleri çizdim. İyi kötü. E, son olarak diyeceğim, dediğim gibi olumsuz olumluluklarıyla, olumsuzluklarıyla hisse bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.